Evet arkadaşlar, bugün bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir şeycik yapmaya çalışıyorum. Tamam arkadaşlar. Ay, yüzümü göremiyorsunuz ya. İyice büyük yapayım. Arkadaşlar, ben bugün sizinle beraber Google'da, Google'da bir hata oluştu ben bir şey ararken. O yüzden burada şimdi Google'da oluşan böyle bir robot oyunu var ya. Oyun bunun um, bulut oyununu yapmışlar. Onu oynuyoruz. Arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, basıyor. Ha, zor ha bazen. Yüzümü göremiyorsunuz. Azıcık. Neyse. Tamam arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Kocaman bir bulut geliyor. Sinirli bulut. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bulutu göremiyorum. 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 Adamcığı göremiyorum. Arkadaşlar, ölmek üzereyim. Bulutçuğu göremiyorum. Hayır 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 hayır. Ölecek. Öldük. Ölmedik artık. Aa, öldük ya. Tamam arkadaşlar.